Kamu çalışanlarımızın ve emeklilerimizin mali ve sosyal haklarını iyileştirmeler yaparak refah seviyelerinde artış sağlanmasını da gerçekleştirmiş olduk.
Haziran ayı enflasyon verilerinin açıklanmasının ardından milyonlarca memur ve emeklinin gözü zam oranına çevrildi. En düşük memur maaşını yirmi iki bin liraya yükseltecek kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunuldu. Ayrıntıları AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler açıkladı.
Tüm kamu görevlilerinin aylık ve ücretlerinde bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihiyle otuz bir Aralık iki bin yirmi üç tarihleri arasındaki dönem için enflasyon farkı dahil yapılması öngörülen artışa ilave olmak üzere seyyanen net sekiz bin yetmiş yedi T L'lik bir artışı öngörüyoruz. Burada en düşük memur maaşı yirmi iki Aralık iki bin yirmi iki tarihi itibariyle dokuz bin yüz beş T L iken iki bin yirmi üç Ocak tarihinde on bir bin sekiz yüz kırk sekiz T L'ye, artış oranı ile beraber iki bin yirmi üç Temmuz'unda yirmi iki bin on yedi T L'ye çıkartılacaktır.
En düşük memur maaşı için Temmuz artış oranı toplam yüzde seksen altı olacak. Zam sonrası ortalama memur maaşı yirmi beş bin on beş lirayı bulacak.
Ortalama memur maaşı Aralık iki bin yirmi iki tarihinde on bin dokuz yüz otuz iki T L iken Ocak iki bin yirmi üç tarihinde on dört bin dört yüz on yedi T L, şimdi ise iki bin yirmi üç Temmuz'unda yirmi beş bin on beş T L'ye çıkartılacaktır. Temmuz artış oranı ise ortalama memur maaşında toplamda yüzde yetmiş dörde karşılık gelmektedir.
AK Parti'nin hazırladığı on yedi maddeli kanun teklifiyle asgari ücret desteğinin iki bin yirmi üç sonuna kadar devam ettirilmesi, tutarının da aylık beş yüz liraya çıkarılması da var. altı Şubat'ta yaşanan büyük deprem felaketini hatırlatan AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler, yaraların sarılması için bazı ekonomik tedbirler alındığını vurguladı ve ekledi.
Kurumlar vergisinde ve motorlu taşıtlar vergisinde yeni düzenlemeler yapıyoruz ve vergi kanunlarımızda yer alan bazı istisnaların kaldırılması yönünde değişiklikler öneriyoruz. Ayrıca vergi kanunlarında yer alan bazı maktu vergi tutarlarının gayri safi yurt içi hasıla içindeki paylarının azaldığını dikkate alarak maktu tutarların güncellenmesine imkan verecek şekilde yetki düzenlemelerini öngörüyoruz. Bunlara ilave olarak kanun teklifimizle deprem afetleri nedeniyle ortaya çıkan ilave finansman ihtiyacının karşılanması ve hazine nakit rezervinin güçlü seviyede tutulabilmesi amacıyla iki bin yirmi üç yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu kapsamında belirlenen net borç kullanımı tutarının artırılması yönelik düzenlemeleri de hayata geçirmeyi düşünüyoruz.
iki bin yirmi üçte bir defaya mahsus olmak üzere ek motorlu taşıtlar vergisi iki defa ödenecek. Ek motorlu taşıtlar vergisi aracın sıfır ya da trafiğe kayıtlı olması fark etmeksizin tüm araçlara uygulanacak.
Basın toplantısında AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler'e S S K ve Bağkur emeklilerine yapılacak zam oranı da soruldu.
Bu teklifimiz içerisinde şu anda yok ama e, oradaki zam teklifleriyle beraber oranlar dağılım yapılacaktır e, miktar açısından. E, çünkü e, en alt seviyede olan beş bin beş yüz T L olan e, en düşük e, maaş, emekli maaşı beş bin beş yüz T L'den seçim öncesinde biliyorsunuz yedi bin beş yüz liraya çıkartılmıştı. Şu andaki dağılım ve enflasyon farkının yansıtılmasıyla beraber e, şu andaki teklifimizde yer almıyor. Onu ilerleyen zamanda da tekrar değerlendireceğiz inşallah.
S S K ve Bağkur emeklisi için nihai zam oranları refah payıyla birlikte Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın yaptığı çalışmayla ortaya çıkacak. Emekliye kademeli zam formülü en güçlü seçenek olarak masada bulunuyor. S S K ve Bağkur emeklisi için yüzde on dokuz virgül yetmiş sekiz oranında zam kesinleşti. Bu arada emekliler için refah payı düzenlemesi çalışmaları devam ediyor. Düzenleme yaklaşık on altı milyon emekliyi ilgilendirdiği için detaylı analizler yapılıyor.